Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Sivasspor ile Konyaspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Sivasspor ile başlayalım. 45 puanla 10. sırada yer alan Sivasspor son maçında Fenerbahçe ile deplasmanda 2-2 berabere kalmıştı. İç sahada bu karşılaşmayı da kazanmak isteyen Sivasspor Türkiye Kupası'nda Şubat ayında Konyaspor'a 1-0 kaybetmişti. 36 puana sahip olan Konyaspor düşme potasının 3 puan üzerinde bulunuyor. Son 5 maçından bir galibiyet elde eden Konyaspor deplasmanda da kazanmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olacak. İlk yarı dengeli bir maç bekliyorum. İlk yarı beraberlik 1.82 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.